Hukuk sitesinde faiz alacak hesaplarını tıklıyoruz. Açılan cetvelde istediğimiz hesabı yapabiliyoruz. Sabit faiz oranıyla dönem sonu kurdan euro alacağının hesabını yapacağız. Açılan cetvelde ana para, dönem başı, aktif faiz oranı neyse sabit faiz oranını ve dönem sonu takip dava tarihini giriyoruz. Çek tazminatı varsa yok ona göre işaretliyoruz. Hesapla ve eklemeye basıyoruz. Cetvelimize alacak faiz hesabı geliyor. Aynı cins alacak varsa tekrar tekrar tıklayarak aynı şekilde ana para, dönem başı, aktif sabit faiz oranı, dönem sonu tarihini giriyoruz. Çek tazminatı var yok seçimini yapıyoruz. Hesaplayıp ekliyoruz. Dönem sonu efektif satış kurdan tahsil talebi olduğu için dönem sonu efektif satış kur karşılığını TL olarak buluyor ve yabancı para olarak euro'nu ve ferilerinin toplamını alıyor. Yazdır butonunda printer'a gönderebileceğimiz gibi ofis sayfasını açarak oradan da kopyala yapıştır şeklinde kullanabileceğiz.